Merhaba, ben Aleyna Türkmen. Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Maliye Bölümünün amacı, maliye alanında araştırmalar yapabilecek ve bu alanda kendini geliştirebilecek bireyler yetiştirmektir. Fakültemizin en eski bölümlerinden olan Maliye Bölümü Yunus Emre Kampüsü'nde bulunmaktadır. Maliye Bölümünde genel olarak verilen dersler genel vergi hukuku, mikro iktisat, makro iktisat, devlet borçları, devlet bütçesi, kamu maliyesi gibi derslerdir. Fakültemizde 3 adet bilgisayar laboratuvarı ve 1 adet finans laboratuvarı bulunmaktadır. Fakültemiz öğrencileri bu laboratuvarlardan yararlanabilmektedir. Bölümümüzde staj programları tamamen isteğe bağlı olup maliye alanında özel ve kamu kuruluşlarında stajlarımızı yapabilmekteyiz. Bölümümüzden mezun olduktan sonra kamu alanında iktisadi ve hukuki anlamda çalışabiliyoruz ve ayrıca özel alanda çalışmak istersek de kendi büromuzu açarak mali müşavir sıfatıyla çalışabiliyoruz. Kendim bildim bileli hep avukat olmak istedim ve bu yüzden de hukuk fakültesinde bir öğrenci olmak istemişimdir. Lise zamanımda da bu hukuk isteğimi neden maliye, muhasebe, finansla birleştirmeyeyim ki diye düşündüm. Bu yüzden de kendi tercihlerimi maliye bölümünden yana kullandım. Eskişehir dünyanın en güvenilir şehirlerinden birisi. Kampüsümüzde çok yeşillikli ve olanakları da oldukça fazla. Bunun dışında bölümümün akademik kadrosu çok güçlü. Bu yüzden Anadolu Üniversitesi'ni tercih ettim. Bölümümden başarılı bir şekilde mezun olduktan sonra mali müşavirlik sınavlarına girerek kendi büromu açarak mali müşavir olmak istiyorum. Aday öğrencilere öncelikli olarak hazırlık okumalarını, burada bulunan topluluklara, kulüplere katılım sağlamalarını ve ayrıca burada bulundukları süre zarfında da Eskişehir'i doya doya gezmelerini öneriyorum. Üniversite sınavına girecek bütün öğrenci arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Sizleri Eskişehir'e bekliyoruz.